Halep'te bir dram var, Halep'te gözyaşı var, Halep'te dünya kültür mirası yok oluyor. Orada insanlar ve çocuklarımız canlarını kaybediyorlar ve burada biz bunlara göz yumamazdık, kulaklarımızı kapatamazdık, sessiz kalamazdık bu Halep'teki drama. Ve burada elini uzatan, emeği geçen, destek veren, dualarıyla da destek veren herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Özellikle, özellikle Beşir Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Türk Metal Sendikası'na teşekkür ediyorum. Erdemir yönetimine ve diğer emek verenlere de teşekkür ediyorum. İnşallah bu gö- gönderdiğimiz gıda yardımları, giyim yardımları, insan ihtiyacının gerektiği her türlü yardımlar yerlerine bir an önce ulaşır. Oradaki dram içinde, acı içinde yaşayan kardeşlerimize, kardeşlerimizin bir nebze olsun ızdıraplarını, acılarını azaltır diye düşünüyorum.
İşte bugün de her zaman muhtaç insanların yanında olmakla adeta kendine gurur payesi edinmiş olan Karadeniz Ereğli'de yaşayan vatandaşlarımız bu yardıma koşmuşlardır. Bu yardımın başlanmasında, organize edilmesinde ve bugün tırlarla Halep'e gönderilecek hale getirilmesinde hiç şüphe yok ki değerli belediye başkanımızın ve onun değerli çalışma arkadaşlarının asla ve asla inkar edilemez katkıları ve destekleri vardır. Buradan gidecek olan giyim malzemeleri o insanlarımıza giyecek olacak. Gıda maddeleri o insanlarımıza yiyecek olacak ve hayatlarını idame ettirmeye vesile olacaktır. Ben tekraren hem bu yardımı organize edip bu hale gelmesinde emeği geçen arkadaşlarımıza ve görevlilere hem de bu güzel anı paylaşmak üzere buraya kadar gelen siz değerli vatandaşlarıma canı gönülden tebrik ve teşekkürlerimi iletiyor. Hayırlı olsun dilek ve temennilerimizle bu kervana, bu yardım kervanına güle güle gidin diyoruz.
Bize sunduğun Müslüman kardeşliğini, kardeşlik duygusunu bizim yüreklerimizden alma ya Rabbi. Susuz kalan kardeşlerimize, acı çeken kardeşlerimize bir nebze olsun yardım etmek niyetiyle tırlar hazırlandı, yiyecekler hazırlandı, giyecekler hazırlandı. Ya Rabbi bunların en iyi bir şekilde, sağlıklı bir şekilde oraya ulaşmasını, o kardeşlerimizin yaralarına merhem olmasını nasip eyle ya Rabbi.
Hep aynı adam denk geliyor. Geçen sefer.